Selam sıcak çikolatalarım. Bugün konumuz Jennie Dudududu şarkısında giydiği bir kıyafeti I Am Not Cool şarkısındaki arka dansçıların giydiği olacak. Aslında bu videonu birkaç gün önce yapmalıydım ama üşendim. Bu videoya bakan sen, kanalıma neden abone olmuyorsun? Siz abone olmayınca ben çok üzülüyorum. Neyse, hadi o fotoğraflara bakın. Bu sahnede Jennie'nin giydiği kıyafete dikkatlice bakın. Baktıysanız şimdi arka dansçıların kıyafetlerine bakın. Söyleyeceklerim buraya kadardı. Sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Sizi seviyorum ballı çöreklerim. Görüşürüz.